Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Ben şöyle bir tableti çevireyim. Bu arada sesim geliyor mu size? Tableti döndüreyim ben. Şimdi bizim her ay yaptığımız çekiliş var ya, Pro Gamer. Onun çekilişi bu. Bakalım benim ses size ulaşıyor mu? Yani evet. Aleykümselam Muhammed. Evet. Aleykümselam arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz de. WhatsApp grubuna şey atabilirsiniz. Ben WhatsApp grubuna link atmadım ama WhatsApp grubuna link atabilecek olan varsa bu link atsınlar. Çekilişimiz var çünkü. WhatsApp grubuna birisi şey atarsa sevinirim arkadaşlar. Şimdi valla çekilişe katılacak olan varsa şu an kanalda çekiliş videosu açık. Ona göre oradan bir başvurunuzu yapın. Oyun içindeki ID'nizi yazacaksınız. Ben acaba buradan play desem acaba bu şey buraya yansır mı diyeceğim ama. Şimdi bilgisayardan bazen yansımıyor ama durun bakalım yansıyacak mı yansımayacak mı bilmiyorum. Çekiliş hemen şimdi, evet. Çekiliş hemen şimdi olacak da inşallah formu doldurdun değil mi? Form vardı burada. Oyuncu Bey DC'de tamam. Form var burada. Formu doldurmanız lazım. Formun linkini tabii ki şey olarak atayım bir dakika. Şimdi formun linkini nerede atacaksınız biliyor musunuz? Sesim az mı geliyor? Tamam, çözeriz onu. Bak sesim az geliyorsa biraz daha yükselttim. Sesim nasıl geliyor şu anda? Biraz daha arttırdım. Pardon. Bu eksilere dayanıyor. Bu birazcık daha yükseli çekiyor. Dip sesi de almasın diyorum da çünkü bilgisayarda dip sesi alıyor. Tamam, katılmayanlar var herhalde değil mi? Tamam, bir dakika arkadaşlar, hemen şöyle yapalım. Ben size linki şeye de atayım. Onu ben tabletten yapayım. Bir dakika bekleyin arkadaşlar. Bakın formun hala da şeyi kabul ediyor. Tabii tabii atarım, hiç sorun değil. Bu arada bizim Türk Şahin'in de sayfası var. Muhammed burada mı?
Şimdi arkadaşlar Reis'den tabii şey alamadım ben ama valla bak Reis'e katılanlar lütfen katılmasınlar ya. Hani çünkü niye derseniz şöyle söyleyeyim size. Şimdi başkalarının haklarına giriyorsunuz burada. Yani Reis'den ürün kazananlar lütfen katılmazsa sevinirim. Onun haricinde zaten ses vardır. Ses yok mu? Ses yok mu arkadaşlar? Yani -4'e falan düşüreyim şunu. Biraz daha yükselteyim. Bakalım ne olacak. Yani bayağı yükselttim ama hani inşallah sesi patlatmayız, bilmiyorum. Ben de sizinle beraber dinleyeceğim. Yükselteyim biraz daha madem. Ha, atacağım bir dakika arkadaşlar. Dip ses falan geliyordur şu an arkadaşlar size ama tekrardan onun için kusura bakmayın. O biraz o bilgisayarın dip sesi. İsterseniz biraz kasayım ama inşallah dip sesten rahatsız olmazsınız, bilmiyorum. Şimdi ben size linki atayım. Şimdi şu kanaldaydı zaten. Hemen atıyorum arkadaşlar, şu şeyden alayım. Yani sesimin kötü gelmesi şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Ne o? Buradan kaynaklanıyor ama. Şimdi şunu kopyala diyeyim ben. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Şimdi canlıya geri döndüm ben.
Yani sesimin kötü gelmesi şeyden kaynaklanıyor arkadaşlar. Ne o?
Şimdi geri sesini tekrar geri dinlemeyin. Ben şunu kasayım. Bunu da burayı sabitleyeyim. Mesajı sabitledim. Ve artık şu an arkadaşlar sizden şeyi bekleyeceğiz. Ne o? Katılmanızı bekleyeceğiz. Burada yukarıya katıl butonunu ben bıraktım. Mesajı sabitledim. İnşallah en kısa şeyde gelirsiniz. Ondan sonra da biraz sonra çekilişe başlarız. Muhammed geldi mi bizim? 7 çekildi. Yok, link attım bak. Link yukarıda var. Linke oradan ulaşabilirsiniz. Bunun haricinde ben bir oyuna girmeyi deneyeceğim. Bir bakayım bakalım oyuna girebileceğim mi? Oyun hayatta oyunu çalıştırabilirsem oyun içinde de ben ama oyun oynarız hem de muhabbet ederiz hem sohbet ederiz diyeceğim. Çünkü durum bu. Hem iyi olur bu şekilde. Şimdi sadece oyun açılmasını bekleyeceğim. Bakalım bir oyunu açabileceğiz mi? Bakalım ekran gitti ama. Ben oyundan görüntü alabilmeyi düşünüyorum. Hani oyun içinden. Usta katılanlar listesini açar mısın? Ben varsın tekrar katılın. Yani tekrardan katılabilirsen de sorun yok. Yani tekrar katılırsan da ben onları düzenliyorum zaten. Onlar otomatik olarak sistem düzenliyor arkadaşlar. O yüzden de herhangi bir şey aklınızda bulunmasın. Otomatik olarak ona sistem düzenleyecektir ama bu acaba oyunun yayını size gelecek mi onu merak ediyorum.
Şu an biraz takıldı ama. Durun bakalım arkadaşlar, açacağım. Bu Modern Warship'e maalesef bu güncellemeden sonra bir şeyler oldu. Yani bilgisayarda falan düzgün çalışmaya başladı ama bir bakalım. Bir bekleyelim. Şu anda acaba sizde görüntü var mı? Ses var mı? Acaba durum nedir? Onu çok merak ediyorum. Çünkü girdik oyuna. Yoksa takılı mı kalacak bilmiyorum. Evet, şu an bilgisayardan görüntüler akmaya başladı ama şeyden görüntü akmıyor size. Düzgün bir görüntü akmıyor. Onu hemen şey yapacağız, düşüreceğiz. Tam ekran değil. Pencere diyeceğiz buna. Buna büyütülmüş diyeceğiz. Buna pencere diyeceğiz. Tamam Muhammed'im, sana hoş geldin. Buna küçültülmüş diyeceğiz. Bu arada yayın bu şekilde olacak mı? Ben onu merak ediyorum. Hani takılmasını istemiyorum. Takıldıysa bile herhalde şu an girdiği için takıldı. Onun haricinde şu an bir sorun gözükmüyor. Şimdi 800'e 600 yapsak bu sefer burada bir şey gözükmüyor değil mi bu sefer de? Hatta YouTube sorun da. Bakalım arkadaşlar, başka kanaldan gemi çıktı. Mesela bu kanaldan çıksa sıkıntı olur mu? Olur. Sıkıntı olabilir. Evet. Sıkıntı olabilir çünkü yani aynı ödülü başkasının alması da iyi bir şey değil. Şu an bir yayına takılma var değil mi? Uygulamadan dolayı yapıyor. Bunu kapatalım. Şeydekini açamıyoruz. Maalesef buradaki yayını şey açamıyoruz. Aslında sorun yoktu değil mi? Tamam neyse, bunu çözeriz daha sonra. Şimdi arkadaşlar gelecek olan var mı? 35 yanıt olduk. Var mı başka birisi? Var mı arttıran? Bilgisayardan zor mu? Abi oyun sesi fazla yok. Oyunu kapattım ben. Yani oyun aslında olabiliyormuş. Yani oyunun sesini oyunu kapattım. Tamam ya yok. Ben de oyunu kapattım. Oyunu kapattım arkadaşlar. Şimdi şeye geçeceğim ben. Böyle kaldım acaba? Okuyorum ben zaten sizin söylediğiniz de. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar.
Yok yok, oyunu kapattım. Şimdi yayın ne kadar önden geliyor, yayın ne kadar geriden geliyor bilmiyorum ama. Şimdi başka bir kanaldan gemi çıktı. Buradan ancak o gemi çıkarsa olmazlar. Ya sen bence ben katılmaman daha iyi. Ne diyorsun? Yani ben de diyorum ki yani katılmaman daha iyi diyorum. Siz ne diyorsunuz? Şimdi WhatsApp grubuna da tekrardan bir şey geçerseniz sevinirim. 35 kişi zaten burada. Reis buralarda mı? Reis burada yok herhalde değil mi? Reis burada da yok. Reis nerede? Reis'i biliyor musunuz? Varsa birini çağırabilir mi? Ondan kimler kazanmış bilmiyorum. Reis'e yazalım. Şimdi ben Reis'e yazıyorum buradan. Burası Reis'de ama Reis aktif değil, burada gözükmüyor. Yok, onu Reis'e soracağız şimdi. Reis'den şimdi kimler kazandı? Yani verir de. Buralarda ise kazananları alacağız. Artık buralarda değilse çekilişi yapacağız bir şekilde. Çekiliş yapıp devam edeceğiz ama şöyle bir şey söyleyeyim size. Yani gold verir. Ama iki tane geminin çıkması mantıklı değil bu arada. Şimdi bakalım. Reis'e yazdım ama Reis bakalım cevap verecek mi? Var mı Reis'i gören? Evet, çıktıysa katılmayın bence. Yani edit, yani lütfen hani sen en azından senin ID'ni silelim orada. Yani burada katılanlar varsa söylesinler, ben Reis'den bir ID alayım da ID'leri alayım. Reis'e de söyledim ben ama Reis herhalde beni duymadı. Dur bakalım Reis yayınlarda mı acaba buralarda? Bakalım yayındaysa onu bulalım. Üyeler özel canlı yayın. Bir saat önce canlı yayın demiş ama. Sen Reis'ten gemi kazandın ama ID'nin ne ki senin acaba? Ha işte buraya katılmaman lazım. Ben dedim ya. Sen Reis'ten kendin kaldıysan sen gemi yarın gelecek ama bu sefer de onlar adamlar gönderirken diyecekler ki bu adamlar kazanmışlar, tekrar bunlardan açığa çıkamışsın diye. O gelemeyeceğim abi dedi. Evde sorun çıktı galiba. Hayda. Ya orası edit seni silelim bari ya. Yani şey yapalım. Edit sen ID'ni söyle tamam mı? Ben senin çekilişi şey alayım. Ben senin çekilişi şeyde yapıyorum. Senin çekilişi 30 gün premium'da yapayım tamam mı? Olur mu? Sen sadece editsin değil mi burada? Senin burada adın ne?
Şeyin adı ne burada? Ne o? Edit'in adı ne? Edit adı ne burada? Senin ben gemi çekilişini almayayım, şeyi vereyim. Valla sevgililer günü bir çekilişi varmış herhalde. Bir de top mop kazandık biz. Ünvan kazandık falan diyorlardı Muhammed ama. Hani varsa o vardır. Yani 2E B2. 2E B2 ha. 2E B2. Ben öyle bir şey burada göremedim ama. Aynen aynen. Bu etkinlik sonrası bir etkinlik daha gelecek ama bu etkinlik daha bayağı bir günü var. Ben şunu şöyle yapayım. Ben seni buradan alayım. Senin sadece adını şey alacağım. 30 gün premium alacağım. Zaten gemi kazanmışsın. Ekstra ekstra bir yere almayacağım. Yok, premium'a koyacağım. Yani seni sadece premium'a koyacağım. Okey, kafayı. Adım Charlie. Ha, Charlie sen misin o? Allah seni kahretmesin. 36 yanıt oldu şu anda. Ziya Zor geldi herhalde değil mi? Ziya geldi. Başka birileri var mı? Gelecek. Varsa grubuna da yazarsanız sevinirim. Gelecek olan varsa gelsin. Yoksa şimdi alım şeyi kapatacağım. Artık saat 11. Bu arada Muhammed buradaysan şey atsana bu sohbete. Hatta Muhammed sen buraya yaz, ben sana şey vereyim. Sohbete yaz. Ben sana burada adminlik vereyim. Seni de premium'a koyar mısın? Beni de premium koyar mısın? Tabii King seni de koyayım. King senin adın ne? Bir dakika durun. Ben sizin ikinizi ayırayım o zaman. Bekleyin siz. Ben şimdi alımı kapatacağım. Artık alım kabul etmiyoruz. Bu listeyi de bir yenileyelim. Şimdi Talia. Tamam. Talia'yı koyalım. Şimdi Charlie sen de şey yapacağız. Ben şimdi size ayarlayacağım. Bir dakika. Öncelikle burada toplu isimler var mı? Oyuncu Bey'i alayım. Onu DC'de dedi. Tamam, onu DC'de alacağım ben. Hop, seni şöyle alayım. Kopyala dedim. Excel'i açalım buradan. Excel'imiz burada mı? Tamam. Ben bir Excel'e atayım. Sizin isimlerinizi değiştireceğim arkadaşlar şimdi. Öncelikle bir Excel yapalım. Şimdi arkadaşlar bu Crazy Manyak'ın adını değiştirelim. Onun adını silelim. Burası sadece ID'lerin bölgesi oluyor. Şimdi Storm burada. Legend. Ben size dedim ki isim yazmayın. Bundan sonra sapıtıyor bunlar diye ama neyse artık olmuş. Şey yazarken şey yazmanıza gerek yok. Oyuncu Bey. Tamam, DC'de.
Şimdi şöyle yapacağız arkadaşlar. Bunlara koşullu biçimlendirme diyeceğiz. Hücre vurgulama kuralları diyeceğiz. Yinelenen değerler diyeceğiz. Assassin iki defa başvuru yapmıştın herhalde. Charlie burada iki defa başvuru yapmış. Charlie, sizin bir tanenizi sileceğim. Charlie'yi sildik. Assassin'in bir tanesini sildik. Tamam. Burada yinelenen bir değer kalmadı. Burası temiz. Şimdi Talia ile şey alacağız. Okey. Bir Talia'yı alalım. CTRL X, CTRL V. Bir de şey alacağız. Ne o? Charlie. Charlie. Charlie'yi de CTRL X yaptık. CTRL V yaptık. Tamam. Bunların arasındaki boşlukları silelim. Sil. Sil. Sadece R. Şimdi Charlie ile sizi. Tamam Muhammed, bizim WhatsApp grubuna atabilirsin. Yani grup konusunda her zaman duyuru yapabilirsin. Muhammed Arap. Muhammed, senin adın ne? Vallahi Muhammed bir bak bakalım, yoksa ID'ni ver bana buradan. Bana olmadı, ID'ni ver. Bekleyeyim. Clayo, welcome, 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 welcome giveaway for video. Welcome to my channel. Robin, Chloe, can you send me ID? And can you send me right ID? Tamam, ben problem yok. Ben hani Muhammed sen adın ne? Muhammed'in adını alalım. Clayo, welcome to channel. ID write to video chat. Ben I'm waiting for you. I'm waiting for you. Tamam, sorun yok. Yani no problem. Sorun yok da ayarlayacağız. Muhammed, sen istiyorsan bir ID'ni at bana ya. Bak ben ID'ni bekliyorum senin. O yüzden çekilişe geçmedim. Ama ID'ni atabilirsen sevinirim.
Durun bakalım bir taraftan. Ben bir tane telefonu buraya koydum da. Muhammed'im ID'yi verebilecek mi? Chloe. Chloe. Ha var var baktım Şahin Bey. Tamam ha tamam varsa sorun yok. Baktıysan problem yok. Chloe waiting for you. Evet, siz sadece şey koyacağım. Charlie ile Talia'yı. Şu an sadece pre kısmına koydum. Bak onlar burada. Chloe. You know ID? Chloe'dan bir cevap gelmiyor arkadaşlar. Yani Chloe'ye sesleniyoruz ama Chloe'dan bir cevap yok. Chloe. Waiting for one minute. Bir dakika boyunca bekleyeceğim Chloe'yu. Chloe gelirse gelir. Gelmezse gelmez arkadaşlar. Yapabileceğim bir şey yok. Aleykümselam Kaptanı Derya, hoş geldin. Valla çekiliş yapacağız da. Aydın mi? Ay bak Aydın, sen katıldıysan, katılmadıysan şayet ID'ler burada bir kontrol et. Biz şu an burada bir yabancı var, Chloe'yu. Chloe'yu bekliyoruz. Chloe de gelmezse o zaman yapacak bir şey yok. Çekilişe kaldığım yerden devam edeceğim. Bir dakika süre verdim ama herhalde çok da fazla bir şey yapmayacak. Neyse arkadaşlar, çekilişe geçelim. Hoş geldiniz diyelim. Şimdi önce gemi çekilişini yapacağız. Oyuncu Bey'i de alalım. CTRL-C yapalım. Şimdi bunları kapatalım. Artık ben buradaki formları, her şeyi kapattım. Formla falan işimiz yok. Hadi tekrar açalım. Tamam Ahmet, geçtim ben. Çekilişe geçtik. Chloe'yu bekledik. Çekiliş. Online çekiliş yap. Her satıra bir kişi gelecek şekilde koydum. Tamam. Şöyle bir bakalım. Atlayan ID oluyorsa işte atlayan ID'ler burada sıkıntı. Legend mı bu? Mesela Legend'ın şeyi uzunmuş yani, silelim.
Bunu silelim. Ben dedim yani şey yapmayın, isimlerinizin yanına link nick şey koymayın, özel işaret koymayın diye. Çünkü sapıttığı zaman da sapıtıyor. Önce gemiyi çekelim. Gemiden sonra şey, gemi kazanan sayısı 5, yedek yok. Arkadaşlar Bismillah deyip çekelim. Birer saniye saysın. İkişer saniye yani beşer saniye yapsın. Beşer saniye saysın. Çekilişi başlatalım. İlk kişimiz geliyor. İlk kişimiz 10. Bey. Tamam. İkinci kişim Kaptan Derya. Üçüncü kişimiz de geliyor. Efsane geldi. Dördüncü kişimiz geliyor. Godzilla ve Etotan. Etotan bunlara şu an için çıktı. Şunları şöyle bir alalım. Oyuncu Bey'in DC'si DC'de diyor da. DC'de bana nereden yazdı acaba? Neyse bulurum ben onu. Şimdi gelelim arkadaşlar şuraya küçük bir şey yapalım. Oyuncu Bey, Kaptan Derya, Efsane, Godzilla, bunlar gemi kazandı arkadaşlar. Bunlar gemi. Gemi. Tamam. 30 gün pre. Şimdiki kazanan arkadaşlara hayırlısı olsun arkadaşlar. Bakalım. Bundan sonra 30 gün pre ile çekeceğim şimdi ben. 30 gün pre'nin için Talya ile şey de koyacağız. Ama ben bunun harici şimdi şeyleri sileyim. Etotan vardı değil mi? Etotan'ı sildik. Godzilla'yı sileceğiz. Godzilla'yı sildik. Efsaneyi silelim. Efsaneyi sildik. Kaptan Derya'yı sileceğiz. Kaptan Derya'yı sildik. Ve Oyuncu Bey'i de silebiliriz. O da zaten en sondaydı. Onu da oradan kopyala alma şeyi yaparım. Bunlar arkadaşlar gemi kazıp. Şimdi Charlie Talia'yı da burayı ben tekrar geri ekleyeyim. CTRL X yapıyorum bunlara. CTRL V yapayım. Şimdi bu arkadaşları böyle komple bir şekilde alalım. Sentinel CTRL C yapalım. Tekrar çekiliş yap sayfasına gidelim. Bir yenileyelim. Ondan sonra arkadaşlar listemizin sağ satırına birer kişi gelecek şekilde. Tamam. Legend'i yine sildik. Bunları sildik.
30 gün pre 5 saniye çekilişi başlat. F4 Tahsin Paşa, Voyager 2, Recep Tayyip Erdoğan ve Mert Dizdar'a da 30 gün premium çıktı arkadaşlar. Yo, sizlere ekledim zaten ben. Hemen onlara da bir şey yapalım. Kalanını 30 gün pre de buraya koyalım. Muhammed, buraya seni koyuyorum ben. Ben bu oyuncu beyin şeyini hiç hatırlamıyorum. O bana bir şekilde ulaşır zaten. Ya kimsenin aklına girmiyorsun bu arada şey. Senin adını koyuyorum. Sen de gemi kazanmış oldun. Şahin Bey'i de buraya koyalım. Çünkü ben hatırlamıyorum onun linkini ama o zaten pek gemi istemiyordu. Yani 30 günlük premium istiyordu. Şahin Bey'i de buraya koydum. Şimdi arkadaşlar bu işin en son hali şu. Oyuncu Bey'le zaten biz bir konuşmamız vardı hatırlıyorum. Yani gemi çıkarsa abi benim yerime başka birisini koy demişti. Şahin Bey'i ekleyeyim ben oraya en azından. Yani öyle bir şey yapalım. Ama diğerleri hep aynı şekilde.